Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor, pazar günü kritik bir karşılaşmaya çıkacak. Sezona kötü bir başlangıç yapan ve ligin sekiz haftasında istediği sonuçları elde edemeyen Ispartaspor, kendi seyircisi önünde Kırklarelispor'u konuk edecek. Ispartaspor'la Kırklarelispor arasındaki karşılaşma yirmi yedi Ekim Pazar günü Atatürk Stadyumunda oynanacak. Saat on beşte başlayacak olan maçı Bursa bölgesinden Muammer Sarıdağ yönetecek. Teknik direktör Koray Palaz yönetiminde hazırlıklarını tamamlayan Ispartaspor, sahaya üç puan parolasıyla çıkacak. Yeşil Pembeli ekip bu karşılaşmadan galibiyetle ayrılarak üst sıralara çıkmayı hedefliyor. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta hafta sonu oynanacak karşılaşmalarsa şöyle. bin dört yüz altmış bir Trabzon F K Altay, Adana sıfır bir Futbol Kulübü Batman Petrolspor, Kepez Spor yirmi dört Erzincan Spor, Sarıyer Beykoz Anadolu Spor, İnegöl Spor Sincan Belediyesi Ankara Spor, Altınordu Fethiye Spor, Afyon Spor Kulübü Kastamonu Spor, İskenderun Spor Karaköprü Belediye Spor, Isparta Spor Kırklarelispor Futbol.